Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde bu sahnede Ali Cevher'i öldürmeyecek. Herkes Ali'nin Cevher'i bu sahnede vuracağını düşünüyor ama öyle olmayacak. Detaylara geçmeden önce Ali artık iyileşsin, eski haline dönüp ekibe polis olarak geri gelsin diyenler mutlaka videomuzu beğenip kanalımıza abone olun, bakalım kaç kişiyiz. Ali bu sahnede Cevher'i öldürmeyecek ancak bu sahneyle birlikte Ali'nin iyileşme süreci resmen başlayacak. Ali'nin aklı yerine gelecek, yavaş yavaş Pınar'ı, çocuklarını ve ekibi hatırlamaya başlayacak. Bu durum Cevher'in hiç hoşuna gitmeyecek çünkü Ali onun elindeki en büyük koz. Ali'yi kaybetmemek için Cevher yeniden işkencelere başvurmak isteyecek ama bu defa Ali buna izin vermeyecek. Cevher, Ali'yi tamamen kontrol altında tutamayınca tek çıkış yolu olarak Pınar'ı ve çocuklarını hedef alacak. Burada iki ihtimalden biri gerçekleşecek. Ya Pınar ölecek ya da Pınar'ın kocası onu kurtarmaya çalışırken hayatını kaybedecek ve ardından Pınar'ın bebeği de ölecek. Bu durumda Pınar ve Ali tekrar birlikte olacaklardır. Ancak bizce senaryoda Pınar'ın ölme ihtimali çok daha yüksek. Peki sizce neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Ali iyileşsin diyorsanız da videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.